Hazırlıklara bak çarşıda pazarda. Müslüman adeti mi bu ya? Yahudiler bile kutlamıyor bunu. İsrail'de Yahudiler bile bunu kutlamıyor. Hristiyan bayramı diyor. Beni ilgilendirmez diyor. Takvimini o da değiştiriyor. Ama diyor ki bugün beni ilgilendirmez diyor. Bizim Müslümanlar da ya biz diyor Hristiyanların bayramını kutlamıyoruz. Biz yeni yıl kutlaması yapıyoruz diyor. Öyle kandırmış kendini. Öyle kandırmış. Biz diyor yeni yıl kutlamıyoruz, şey yapmıyoruz diyor. Hristiyanların bayramı neyini kutluyor o zaman? Hindi alıyor. Hindiyi üç Ocak'ta ye. Ekim'de ye. Ekim, Aralık, efendim Temmuz, Ağustos hindi yemiyorsun. Aralık'tan sonra hindi yiyorsun. Uzak durun bu adetlerden. Evlerini süslüyor Müslümanlar ya. Balkondan bakıyorum pencereden, karşı dairelerde ışık, bir de açmış ışığı. Ya benim oturduğum sitede bile ağaç süslediler ya. Sökeceğim de sökemedim. Bulamadım. Tam söküyordum dedi biri, elektrik var orada dedi. Ağaç süslüyorlar ya.